Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 28 Ekim Cuma, Amerika Keeneland yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 9 koşulu bir programımız var. Genel olarak baktığım zaman kolay bir yarış yok. Çoğu yerlerde hemen hemen bütün safkanların kazanma şansları var. Elimden geldiğince azaltmaya çalıştım ama bazı yerlerde de at yazılabilecek olduğunu gördüm. O yüzden sizler de kendi bütçenize uygun üstüne çıkmayın arkadaşlar. Hiçbir şeyin garantisi yok. Yani bu kesin kazanılacak diye bir oyun değil. Onu da söyleyeyim. Yani bazı arkadaşlar ya ben bunu oynayayım ya kazanırım şeyine giriyorlar. Hiçbir şeyin garantisi yok. Hiçbir şeyin kesini yok. Bunu öncelikli olarak söyleyeyim ama tutması muhtemel bir oyun olarak gördüğüm için ben de bu şekilde sizlere fayda sağlar diye umuyorum arkadaşlar. Tabii ki hiçbir şeyin garantisi olmadığını tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Yani şunu da yazayım, şunu da ilave edeyim de garanti olur hesabına giden arkadaşlarımız var. Yani gerçekten yaptıkları zaman üzülüyorum. Ben elimden geldiğince kısaltmaya çalışıyorum ama işte bazı yerde de alternatif at arayanlar için işte bu şekilde sunuyorum. O yüzden her şey gönlünüzce olsun. Bu arada güzel yorumlarınız için de ayrı ayrı teşekkür ediyorum herkese. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.